Herkese merhabalar. Arkadaşlar bugün üç saatte beş yüz T L serisi yapmaya karar verdim. Yanımda bir öğrenci kardeşim var. Etka, nasılsın Etka, iyisin?
İyiyim abi, sen nasılsın? İyisin inşallah.
Teşekkür ederim, sağ olasın. İddialı mısın? Başta onu sormak istiyorum.
İddialıyım. Eminim kazanacağıma inşallah.
Yiyeceğim dedin. Sonuna kadar.
Sonuna kadar.
<laughs> Süpersin. Nasıl açlık durumu nedir?
Açım, dün akşamdan beri bir şey yemedim.
Dün akşam nasıl?
Aslında dün gece biraz yedim, o kadar.
Biraz geç söyledim gerçi sana. Bir de öyle de bir durum var aslında.
Evet. Tam yemeğin üzerindeyken <laughs> söyledin.
<laughs> Tam yemek üstünde.
Sıkıntı yok.
Süper, tamam, bir şey olmaz. İddialı göründüğünü söyleyebilirim ama.
Evet.
<laughs> Yemek de yapıyormuşsun tabii.
İddialıyım. Yemek de yapıyorum. Zaten ilgi alanım yemek, yemek ve yemek yapmak.
Yemek. Muhteşem, çok güzel.
Evet.
Etka, biraz kurallardan bahsetmek istiyorum sana.
Evet abi.
Elimde şöyle beş yüz T L var. üç saatin olacak. Senin ilk seçtiğin mekanın önüne gideceğiz.
Evet.
Kronometreyi çalıştıracağız. Ondan sonra işte yemek geldi, yolda geçen süre, başka mekana gittiğin zaman kesinlikle kronometreyi durdurmuyorum. Onu söylemek istiyorum.
Tamam.
Ve bu süre zarfında hiçbir ücret ödemeyeceksin. Bütün masrafları ben karşılayacağım.
Peki abi.
üç saat içerisinde beş yüz T L'de tüketirsen beş yüz T L ödül de kazanmış olacaksın.
İnşallah kazanacağıma inanıyorum.
Hadi bakalım. Çok merak ediyorum. O zaman ilk nereye gidelim onu sorayım ben sana.
Önce lokuma gidelim.
Lokumete, steakçi, süper bir başlangıç.
Evet. Önce orada başlangıç yaparız.
Tamam.
Ondan sonra duruma göre karar veririz inşallah.
Tamam, o zaman hemen hızlıca oraya geçelim. Evet arkadaşlar, Dicle Kent'in önünde Lokumet'e geldik. Hazır mısın?
Hazırım.
Kronometremi tutuyorum.
Tutalım, başlayalım.
Şöyle tutuyorum arkadaşlar ve başlatıyorum. Hadi hızlıca girelim, sipariş verelim. Evet arkadaşlar, mekana oturdu. Sen söyledin ki ben şatobriyan yiyeceğim dedin.
Evet.
Şatobriyan da böyle büyükçe bir şey arkadaşlar.
İki kişilik.
İki kişilikmiş ve fiyatı da iki yüz on T L değil mi?
iki yüz on lira.
Yani fiyatlar tabi bu arada artmış arkadaşlar. Çok fena artmış. Onu da söylemek istiyorum. Bu senin için avantaj tabi.
Evet.
Kolay değil o şatobriyan'da yemek. Biz hızlıca siparişi verdik. Gelmesini bekliyoruz.
Birazdan gelecek, yiyeceğiz inşallah.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şatobriyan geldi. Şöyle yakından çekelim. Böyle bonfileleri dilim dilim kesmişler. Üzerine böyle baharatlar ve tereyağıyla beraber. Çok güzel bir sunumu var.
Çok güzel. Biraz sıcak.
Biraz bekleyeceksin herhalde. <laughs> Oradan biraz zaman kaybedeceksin ama sıkıntı olmaz.
Biraz bekleyeceğim yemek için. Hiç sıkıntı değil.
Ben de mini burgerlerden istedim arkadaşlar. üç parça. Onlar gelsin, ben de kahvaltımı burgerle açacağım. Evet, benim menüm de geldi. Eline koluna sağlık.
Afiyet olsun efendim.
Şöyle göstereyim. Şuna bak. Bu da çok güzel gözüküyor. Evet arkadaşlar, et kal soğumasını bekliyor. Bir tane tadına baktı. Çok sıcak olduğu için üzerine yağ dökmüşler.
Evet.
Şöyle ben başlayayım. Bunu da çok güzel yapıyorlar bu arada.
Değil mi?
Bu arada yirmi bir dakika olmuş baktık.
Bir şey olmaz. Zamanımız yeterli.
<laughs> Hadi bakalım.
üç saat bize yeter.
Başlıyorsun.
Evet, başlıyorum.
Hadi bakalım. Bakalım beğenecek misin? Nasıl arkadaşlar ne dedi? Kazanırsın dedi mi?
Kesin kazanırsın dediler.
Bu derece.
Güveniyorlar bana. Tanıyorlar beni çünkü. O da çok güzel, çok beğendim.
Öyle mi? Çok mu yemek yiyorsun sen?
Çok. Ben severek yiyorum.
Evet arkadaşlar, ben bitirdim. Çok da keyifliydi. Çok güzel tadı var. Sen de başladın. Ayrı bir tabağı aldı. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Gelen yancıları yemek zorunda değil yani. Gelen takipçi kesinlikle hani yancıları yemek zorunda değil. Sen de sordun zaten. Ayrı da bir tabağı aldın. Hem soğusun diye üzerinde yağ vardı bir de.
Tava da sıcaktı.
Yağlarından ayırdın. Güzel. Peki yemekle ilgili bir anın var mı? Onu da sorayım arada.
Yemekle ilgili. Yani bir defa arkadaşımla beraber Ferhat'la birlikte kent ormana piknik yapmaya karar verdik.
Hı hı.
Yani biraz aç gözlü davranıp hem çiğ köfte birer porsiyon, üç dört tane lavaş, sonra Bir, bir buçuk kilo pirzola.
Türk insanının genel sıkıntısı aslında bu. <laughs>
Açken bir de sabahleyin alışverişi yaptık. Sabah insan daha böyle aç gözlü oluyor. Ondan sonra bir kilo da tavuk kanat aldık. Yarısını yemeden evimize döndük.
Oo. <laughs> İki kişi.
İki kişi mahvolduk.
<laughs> Çok iyi. Böyle sorularla seni oyalamaya çalışıyorum ama sen de daha demin <laughs> düştün o tuzağa.
Yok. <laughs> Sorun değil, hiç sorun değil.
Genelde bu yarışmada zamanda sıkıntı olmuyor. Genelde insanlar doyuyor, kesiliyor yani. Zamanda çok sıkıntı olmuyor, onu da belirteyim yani. İşin esprisi o.
Bizde kesilme sıkıntısı olmayacak. Bir porsiyon Adana alabilir miyim acaba?
Yetmedi, bir de Adana söyledi. Adana ne kadar? Bir şiş, bir porsiyon. altmış, altmış T L mi?
Bir porsiyon alalım.
Bir şeyden bakalım, şurada bir okutalım değil mi?
Evet, şuradan bakalım.
Hemen söyleyeceğim arkadaşlar. Beni ümitlendiler, altmış yetmiş dediler ama elli T L'ymiş.
elli lira çıktı.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
Neyse bir şey olmaz.
iki yüz on buydu. elli de Adana kebap iki yüz altmış T L oldu.
iki yüz altmış.
Yanında sadece su içiyorum dedin. Başka bir şey içmeyeceğim dedin.
Gerek yok.
Tamam. Adana'da gelsin. Zaten son iki parçan kaldı. İyi gidiyorsun yani, hızlı gidiyorsun.
Evet. Yok, sıkıntı yok.
Ama herhalde bir yarım saat kadar olmuştur kronometre.
Tahminen yarım saat olmuştur.
Bakalım kaç dakika? Tam otuz dakika olmuş. Ama iki yüz on T L'yi yarım saatte halletmiş oldun.
İyi gidiyoruz. İyi gidiyoruz bence.
Adana kebapta gelirse ki aynen gayet güzel gidiyoruz. Evet arkadaşlar, Etkan'ın etinin son böyle damlaları kaldı artık. Böyle nazik nazik götürüyorsun kibar kibar. <laughs> Kaplumbağa ile tavşan hikayesi vardır ya, böyle yavaş yavaş ilerler ama sonunda finişi götürür yani.
Evet.
<laughs> Kazanır.
Yavaş yavaş.
Onun gibi gidiyorsun yani.
Hiç acelemiz yok.
Süpersin ama çok güzel. Her türlü de alacağım dedin yani. Hiç problem değil. Adana'yı şu an bekliyoruz. Keşke biraz daha erken söyleseydin Adana'yı, daha güzel olurdu.
Yo yo, beklememiz daha iyi. Üst üste girmeye gerek yok.
Mideye insin diyorsun iyice. Evet, Adana'n geldi.
Geldi. Gözüme küçük göründü biraz.
<laughs> Küçük gözüktü.
<laughs> Yani aslında büyük ama benim için biraz küçük. Ben bir tane daha isteyeceğim.
Bir tane daha Adana.
Evet.
<laughs> Ama elli lira daha, iki yüz ondu.
Bunu bitirene kadar o gelir. Evet.
elli geldi, bir elli daha geldi, üç yüz on T L oldu.
Evet.
Muhteşem bir performans açılış. <laughs> Gerçekten çok başarılı, iddialı gidiyorsun yani.
Halledeceğiz inşallah. Yo, doymadım, hala açım.
<laughs> Ben de çayımı söyledim.
Sıkıntı yok.
Götüreceksin gibi geliyor bana.
Yo abi, seviyorum ben.
O ekmeğe falan da girdi. <laughs> Şaka gibi.
Yavaş yavaş keyif alarak yiyelim biraz yemek.
<laughs> Artık yapacağını anlayınca işin keyfine <laughs> kaçmaya başladı.
Tadı da çok güzel.
Seviyor musun Adana?
Çok seviyorum.
Diyarbakır ciğerini seviyor musun?
Ciğer, Adana lahmacun.
Peki Antep'te de yaşadım dedin, daha demin konuştuk.
Üçü. Antep'te de yaşadım.
Antep ciğeri mi, Diyarbakır ciğeri mi?
Diyarbakır ciğeri.
Urfa'da yedin mi?
Orada da yedim.
Urfa ciğeri mi, Diyarbakır ciğeri?
Bence Diyarbakır yine daha önde.
Diyarbakır mı?
Diyarbakır efsanedir ciğer konusunda.
Çok tartışılan bir konu. Kameraman bak, o da Urfalı. <laughs> Kaşlarını kaldırdı. Sen yemeğe devam et. Muhabbete alıyoruz ama bazen zamanından gidiyor. Öyle bir şey yaptın ki benim bile canım çekti ya. Soğanı da yatırdın ekmeğin arasına. Şöyle bir göster istiyorsan. Oo, dürümcüğünü de yaptı. İkincisi de yolda zaten. Üçü söyleyeceğim diye korkuyorum burada.
Vallahi belki söyleriz, bilmiyorum.
Evet, Adana'nı bitirdin.
Evet, ikinciyi bekliyoruz.
Tamam, çayını da şöyle yavaş yavaş yudumluyorsun.
Sindirelim yavaş yavaş.
İki de yoldaymış zaten, söylediler. elli dakika falan olmuştur zaten.
Muhtemelen. Zaten zaman konusunda bir problemimiz yok. Yemeğimiz gelmedi abi ya. Hala açım. Henüz doymadık.
Vallahi <laughs> yemek nerede kaldı diyor abi, açım diyor. <laughs> Yarışmayı geçmişiz artık.
Bekliyoruz inşallah.
<laughs>
Abi nerede kaldı acaba Adana'mız? Adana istemiştik de.
Birkaç dakika. Birazdan dağıtacağım buraları. Yeter artık.
Ama ben doyacağımı tahmin ediyordum. Ben Şatobriand'la doyarım diye düşünüyordum.
Ben de öyle düşünüyordum ama iyi yani.
İkinci yedim ama doymadım.
İyi gidiyorsun. <laughs> Yani hızlı başlangıç yapan böyle çok az insan vardır bu seride.
Sıkıntı yok.
Sen çok hızlı bir giriş yaptın.
Evet.
Bayağı hızlı.
Evet. Yemeğe alışkınım. Seviyorum.
Evet, biz geldik.
Hoş geldin. Adanalar geldi.
Çok güzel görünüyor.
<laughs> Bunu da mı ekmekleyeceksin?
Ee, Adana ekmek denir.
Oh çok güzel ama yaymışlar ya böyle.
Evet. İnce ince.
Kenarlarda hafiften böyle çıtırlaştırmışlar. Of. Dürümcüğünü yine yaptın.
Evet. Yavaş yavaş yiyoruz.
Bir sonraki mekanda ben de ciğer söyleyeceğim. Çok canım çekti.
Bir Adana daha alabilir miyiz acaba?
Adana daha.
Evet, bir Adana daha dedi.
<laughs>
Bitmek üzere, hemen gelse sevinirim.
Tabii hemen gel.
Hızlı bir takviye arkadaşlar. Sevdin Adana'yı herhalde.
Çok sevdim. Çok güzel.
<laughs> Üçüncü Adana geliyor. üç yüz ondu. üç yüz altmış oldu.
Güzel. yüz kırk lira kalıyor. Onu da yersek.
Doyma durumu nedir şu an?
Daha doymadım.
Daha doymadın değil mi? Şu an gidiyorsun yani.
Hayır.
Hiç sıkıntı yok.
Yo, zorlanmıyorum, sıkıntı yok.
Keyif alıyorsun.
Ekmekle yiyorum. <laughs>
<laughs> Evet, son lokmasını da aldı.
Evet, biraz limonla sıkayım.
Limonu da sık. Sindirime yardımcı oldu. Heyecanlandı. Diğeri yolda diye heyecanlanmışsındır. <laughs>
Heyecanla bekliyorum, sabırsızlıkla. Dün akşam sen tam telefonla aradın.
Evet.
Yemek yiyordum. Katılacağımı öğrendikten sonra hemen yediğim yemeği sindirme amacıyla sitede bir iki tur yürüyüş yaptım.
Detoks, detoks etkisi kaç kilometre yürüdün bu kadar <laughs> bunları yiyorsun?
Üzerine hemen yatmaya başladım.
<laughs> Yemek yemişsin bir de özel yürüyüş.
Bir yarım saat. Yarım saat yürüdüm.
Evet, Adana'mız da geldi. Üçüncü porsiyon. Seni böyle yoruyoruz ama böyle üçler, dörtler, beşler gelecek ki.
Kusura bakma abi.
Ben de Oo, bak gitgide genişliyor.
Çok güzel görünüyor bu da.
Sana her gelen böyle biraz daha genişliyor başlıyor.
Evet. <laughs> Yavaş yavaş torpil yapıyorlar.
<laughs> Yeter artık doysun bu çocuk diye porsiyonu büyütmüşler sanki. Ben de sindireceğim diye çay aldım ama <laughs> üçüncü çayım.
Ben de çay aldım ama bitmeden sipariş geldi.
Her bir Adana'ya bir çay içiyorum ben de. Evet, son lokmanı da ekmeğin arasına dizdin. Onu bile soğanlı ekmekli yiyeceğim diyorsun. Şu an peki açlık durumu nedir?
Evet. Biraz doymuş sayılırım.
<laughs> Yüzde kaç?
<laughs> Yüzde yetmiş.
Yüzde yetmişe geldik sonunda.
Evet.
üç yüz altmış T L yapıyor yediklerim burada.
Bununla birlikte üç yüz altmış.
Tek mekanda üç yüz altmış, muhteşem bir başlangıç. Hemen ben ne yapıyorum? Şimdi kalkıyorum arkadaşlar. Ödemeyi yapayım ama hızlıca çıkalım. Fazla vakit kaybetmek istemiyorsun.
Tamam abi.
bir saat yedi dakika olmuş arkadaşlar. Ben hemen kalkıyorum, hesabı ödeyeceğim. Evet, Adanalar, Şatobriyanlar gidip gidip geldi. Gidip gidip geldi.
Evet.
Doymadın. Et işe geldik.
Et işe geldik.
Hemen Dicle kentteyiz arkadaşlar. Buraya girelim. Burada ne yiyeceksin? Menüye mi bakacaksın?
Burada menüye bakacağız, ona göre karar vereceğiz.
Tamam, hadi bakalım. Girelim içeriye.
Yavaş yavaş gidelim.
Evet arkadaşlar, içeriye girdik. Menüyü de kontrol ettin.
Evet.
İçine ensinen ne oldu?
Yani canım biraz et döner çekti.
Et döner çekti.
Bir buçuk porsiyon.
Porsiyonu elli idi.
Evet.
Bir buçuk porsiyon söyledin, yetmiş beş T L.
Bir buçuk istedim.
Ne yapıyor toplamda?
yüz otuz beş lira yapıyor.
dört yüz otuz beş T L yapıyor. Tamam, biz de bekliyoruz bakalım. Ben de bu arada ciğer söyledim. Evet, siparişler geldi. Ciğeri alayım abicim. Şöyle. Seninki gelmedi.
Benimkisi gelmedi maalesef.
<laughs> Evet, et dönerin de geldi. Şöyle bir yakından gösterelim.
Evet.
Bu da güzel gözüküyormuş yalnız.
Çok güzel görünüyor.
<laughs> Yanında patates kızartman da varmış. Ekmeksiz mi yiyeceksin?
Ekmek de yerim, sıkıntı yok. Yavaş yavaş.
Ciğerimi çektim. O daha demin beni kıskandırdın ya. Soğanımdan da şöyle ekliyorum. Şöyle.
Keyfini çıkarıyorum. Sevmediğin yemek var mı?
Kolay kolay yok ya.
Her şeyi yiyorsun.
Pırasa falan fazla sevmiyorum.
İnsanlar diyor mu sana işte doymuyorsun, tıka, niye böyle falan diyorlar mı?
Yani çok yediğimi söylüyorlar. Bazen başımıza dert de oluyor.
Nasıl oluyor? <laughs>
Ya ben lahmacun çok seviyorum. Kendim yaptırıyorum fırın. Fırından alınca zaten eve gidene kadar bir iki tane yiyorum. Evde de sofrada beş altı tane en az yiyorum. Bu sefer sonra pişman oluyorum.
Oo.
Gece yatamıyorum. Çok şişiriyor bizi.
Evet arkadaşlar ben ciğeri bitirdim. Etka'da son lokmaları artık. Nasıl gitti?
Güzel gidiyor. Hala bir sıkıntı yok.
Aç mısın?
Aç değilim ama tok da değilim. Hala tabii.
Devam eder misin? Devam edeceğim. Zaten dört yüz otuz beş T L oldu. Ne yapacağız buradan sonra?
Tatlı.
Tatlı. Noktayı tatlıya koyacaksın.
Tatlı da yaparız.
Bu da bitti zaten. Afiyet olsun yarası.
Teşekkürler.
Evet arkadaşlar yemekler yine yendi. Dedin ki tatlıyla kapanışı yapmak istiyorum dedin.
Evet. Evet.
dört yüz otuz beş T L olmuştu. Ne kadarın kaldı?
Aynen.
altmış beş mi?
altmış beş lira kaldı.
Son altmış beş T L'si. Hızlıca girelim, tatlıları da yiyelim, katmer yiyeceğim dedin.
Tabii. Katmer yemek için.
Hemen giriyoruz. Neredeyiz? Dayıoğlu Künefe'ye geldik. Hemen giriyoruz. Evet arkadaşlar içeriye girdik. Dedin ki katmer yiyeceğim dedin.
Katmer yiyeceğiz.
Dışarıda zaten söylemiştik.
Evet.
Katmerin bir porsiyonu kırk beş T L bu arada.
Evet.
Tamam. Ne kadar kalıyor?
Porsiyon istedik. bir lira kalıyor.
yirmi T L kalıyor.
Evet.
Tamam, yirmi T L'yi dedin ki belki katmer söylerim duruma göre ya da dışarıda başka bir şey tüketirim dedin.
Evet.
Tamam.
Aynen öyle yaparız.
Evet arkadaşlar siparişler geldi. Oo, biraz bekledik ama sanki beklediğine değmiş gibi duruyor.
Sıkıntı yok. Çok güzel görünüyor.
Ben de hasır künefe söyledim. Teşekkür ediyoruz, sağ olasın.
Elinize sağlık.
Başlayabiliriz artık.
Başlayalım.
Açlık durumu ne? Şu bekleyince
Açlık. Gerçekten insan doyuyor zamanla.
<laughs>
<laughs> Halsizlik de çekiyor.
halsizlik çöktü. <laughs> Normal yani. beş kişilik yemek yedin sen lokumda ya.
Evet.
iki kişilik şatobüryen, üç tane Adana, üzerine bir de ciğer söyledin. altı kişilik yemek yedin üzerine ve hiç böyle ardı ardına sırasıyla yedin.
Evet.
Bir de üzerine koca bir katmer. Daha da bitmiyor aslında.
Daha var dışarıda da.
Daha var aynen. Ne yapıyor? yirmi T L'den mi kalıyor? yirmi T L'si kaldı.
İçecek olabilir. Başka bir şey olabilir. Abur cubur olabilir.
İçecek. Tamam. Ha, hasır künefe de çok güzelmiş bu arada. Benim hoşuma gitti. Katmer nasıl?
Katmer'in tadı efsane.
Ha, denenir, böyle fıstığı böyle hissediyorsun yani. Çok güzel. Hmm. Bunu deneyin derim arkadaşlar.
Bu da çok güzel.
Katmeri bilmiyorum ama fıstığı çok lezzetli.
Tadı çok güzel, beğendim.
Kaç dakikası kaldı bu arada? kırk dakikan kalmış bu arada. İyi güzel. Bunu yersin belki bir on beş yirmi dakikada.
Rahat rahat.
Bir de içeceğin kaldı.
Evet.
Bakalım bitireceksin mi?
İnşallah rahatlıkla bitiririz bence.
<laughs> Hadi bakalım. Biz yemeğe devam edelim. Evet, Etka'nın son lokmaları kaldı artık. <laughs> Son bir dilimi kaldı.
Evet.
Şöyle gösterelim istersen. Evet. Ne üzere son yirmi T L'ye doğru kaçıyor. Onu da böyle içecekle götüreceğim dedi. Evet. Nedir durum?
Hiç sıkıntı yok.
<laughs> Ya.
<laughs> Keyif alarak yiyorum.
Ciddi misin sen?
Vallahi.
<laughs>
Yani güzel bir gün. Yemek yiyerek geçiriyoruz. Bir tatlı da yedik. Daha ne yapalım?
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Size de afiyet olsun.
Bir tane daha mesela katmer yiyebilir misin?
Yiyebilirim de renk olsun diye bir şeyler içelim bence.
Öyle mi?
Tabii.
İyi hadi bakalım. Şimdi ne yapalım o zaman? Hemen kalkalım mı?
Acelemiz yok, vaktimiz var.
Vaktimiz var.
Siz çayınızı için abi.
Tamam. Çayımızı içelim o zaman.
Aynen.
Hızlıca kalkalım. Kapanışı.
David People'a gideriz.
Evet people hemen zaten yakın.
Başka bir kafeye gidebiliriz.
Yürüyerek geçebiliriz. Tamam.
Tabii.
Evet arkadaşlar tatlılar da yendi. Son yirmi T L'en kaldı.
Evet.
Heyecanlı mısın?
Biraz.
<laughs> Şimdi ne yapalım?
<laughs> Artık heyecan
Evet People'a geçeceğiz dedik ama hemen yan tarafta kahve deposu varmış. Hemen tatlıcının hemen yan tarafında kahve deposu değil mi?
daha yakın olduğu için.
Aynen. Ne yapalım? Buraya girelim dedin sen.
Evet.
Hemen burada ne yapıyoruz? Giriyoruz, kahvemizi tüketelim. Kapanışı da yaparız burada olmadı.
Evet. Aynen öyle.
İçebilirsen tabii.
Rahat rahat içeriz ya, sıkıntı yok.
<laughs> Tamam geçelim. Evet içeriye girdik. Sen dedin ki yirmi T L'lik bir kahve istiyorum dedin.
Evet. Evet.
Baktık. Ne istedin?
Americano istedim.
Americano istedin ve soğuk istedin.
Soğuk Americano.
Hızlı bir şekilde içmek istiyorum dedin.
Evet, rahat içmek için.
Tamam siparişimizi verdik. Ben de bir Türk kahvesi söyledim. Sade bir Türk kahvesi, yediklerimizi biraz sindirmiş olalım. Ve içtikten sonra da ödülü konuşacağız artık.
Evet.
İnşallah.
İnşallah.
Evet kahvelerimiz geldi. Benim Türk kahvem sunum da güzelmiş. Yanında böyle lokumlar veriyorlar. Oo, hoca Amerikan'da geldi sen.
Bunu yavaş yavaş
Şöyle parayı yanına koyayım. Sıcaklığını hisset. <laughs> Sana çok yakın.
içeceğiz.
<laughs> Az kaldı.
Az kaldı. on dakikamız kaldı.
Hadi bakalım yudumlayalım. Bol köpüklü. Kaç dakikamız kaldı bu arada ona da bakalım. Son dakikaların. iki saat kırk yedi dakika. Son on üç dakikan var.
on üç dakika.
Ne hissediyorsun? Daha demin ayağa kalktım, bir yürüyüş yapıp geldin ama.
Şu an. Evet. Biraz rahatladım.
<laughs>
Biraz halsizlik çöktü. Mayıştım. Çok fazla yedim.
Evet, şöyle şeyi de gösterelim bu arada. iki kırk yedi. Yanlışlık olmasın. Tüm kan mideye toplandığı için bir uyuştun herhalde.
Evet. Halsizlik, uyku çöktü.
<laughs> Yani sekiz kişilik yemek var orada şu an.
Ne yapalım? Evet. Bunu da bitirirsek tamamlıyoruz artık.
Aynen. Keyfini çıkaralım. Evet arkadaşlar, kahveni de içtin. <laughs> Ne düşünüyorsun?
Evet.
Ne durumdasın?
Şu an çok <laughs> doldu yani artık.
Kötü durumdasın ama belli yani.
Tamamen biraz
<laughs> Çok zorlandı kahve içerken.
tansiyonum yükseldi.
O kadar şeyi yedin, kahvede zorlandı.
Evet.
<laughs> Çok ilginç gerçekten. Şöyle beş yüz T L takdim ediyorum sana.
Teşekkür ederim. En sevdiğim zamana geldik şimdi. Ödül zamanı. <laughs> Teşekkür ederim. Çok güzel bir gündü.
İçin de çok güzeldi.
Gayet keyifliydi.
Çok efendisin.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Seni tanıdığım için de çok mutluyum.
Ben de aynı şekilde.
Sonuna kadar hak ettiğini düşünüyorum gerçekten. Bir öğrenci kardeşimize de bu beş yüz T L gittiği için ben de kendimi çok mutlu hissediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Hem öğrenci kardeşimizle bu şekilde hem vakit takipçiyle vakit geçiriyoruz.
Evet.
Öğrenci kardeşimiz yemeğini yiyor. Üzerine de böyle ödülünü alınca gerçekten benim hoşuma gidiyor tabii.
Evet.
Afiyet şeker bal olsun.
Çok teşekkür ederim.
Ters mi söyledim bilmiyorum.
<laughs>
<laughs> Afiyet bal şeker olsun olacaktı.
Afiyet olsun.
Son söylemek istediğim bir şey var mı?
Yani her şey için teşekkür ederim. Gerçekten çok keyifli bir gündü. Hem yedik hem eğlendik hem para kazandık. Gayet güzeldi. Her şey için teşekkürler.
Rica ederim. Buradan Furkan'a da selam söyle. Hep Furkan'dan bahsedip durduk.
Ferhat.
Ferhat mıydı? He, Ferhat doğru.
Ferhat başta. Ferhat'a da selam söylüyorum.
O kadar ismini söyledin söyledin aklımda hala tutamadım.
Evet.
<laughs> Ferhat'a da selam söyleyelim o zaman buradan.
Evet.
<laughs>
Ferhat. <laughs>
Yemeğe devam diyoruz.
Yemeğe devam ediyoruz.
<laughs> Saati de bu arada göstermek istiyorum. iki saat elli altı dakika. Onda da sıkıntı yok.
Tam dört dakika kala.
Hani görmenizi istedim. dört dakikan da var.
Evet.
Yemek istiyorsan devam edebiliriz bu arada.
Yeter. Artık yeter.
<laughs> Gideceğim uyuyacağım abi diye.
Dinlenelim artık.
<laughs> O zaman arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Yatacağım.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Görüşürüz.